Yeni bir BingX ile Sıfırdan bölümüyle karşınızdayız. Bugün blok zincir teknolojisiyle ilgilenen herkesin mutlaka bir kere duyduğu bir terimden bahsedeceğiz. Staking. Bilmediklerimizi öğrenmeye, unuttuklarımızı da hatırlamaya geçmeden hemen önce eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaygın kullanılan şekliyle staking terimini güzel Türkçemize tam olarak çevirmenin bir yolu yoktur. Genel anlamda kilitlemek anlamında kullanılır. Bunun dışında pay sistemine katılmak gibi farklı anlamlarda da kullanıldığı yerler bulunmakta. Biz de bu videomuz boyunca yaygın kullanım olan staking terimini kullanacağız. Staking, blok zincir içindeki en önemli konulardan birisidir. Çünkü doğrudan ağın güvenliği ve performansı için gereklidir. Staking yapan kullanıcılar blok zincir içindeki işlemlerin doğru bir şekilde doğrulanmasını ve işlenmesini sağlarlar. Bu, blok zincirin güvenliği için çok önemlidir. Çünkü blok zincirdeki işlemlerin yanlış doğrulanması veya işlenmesi tüm sistemin güvenliğini riske atabilir. Staking'in bir diğer avantajı ise özellikle uzun vadeli yatırım yapmak isteyen kullanıcılar için uygun bir yatırım aracı olmasıdır. Kripto para birimleri bildiğiniz gibi volatil bir yapıdadır. Sürekli iner çıkar. Ancak eğer ben aldığımı satmam, tutarım bir 5 sene, o zamana ne olursa kabulümdür diyorsanız staking sizler için biçilmiş bir kaftan diyebiliriz. Staking güzel bir yatırım aracı olmasının yanı sıra özellikle blok zincir projeleri için özendirici bir reklamdır. Bu projeler genellikle kullanıcılarına staking karşılığında belli ödüller ve kazançlar sağlar. Bazı projelerde ağ için önemli konularda oy kullanma hakkına bile sahip olabilirsiniz. Ya kardeşim sen şimdi yine övdün. Ne zaman övsen sonrasında gömüyorsun. Sadede gel bakalım ya. Var mı bu staking'in bir riski? Elbette var, olmaz mı? Öncelikle belirttiğimiz gibi staking uzun vadeli bir yatırım şeklidir. Yani staking yaptığınız varlıklarınıza belli bir süre ulaşmanız mümkün olmayacaktır. Aldığınızda çok değerli olan bir kripto para staking süresi bittiğinde sizlere ciddi zarar ettirebilir. Paranız pul olabilir. Veya fiyat ani şekilde çok yükselebilir. Sattığınızda milyoner olabileceğiniz bir noktaya bile gelse satamazsınız. Elbette bazı platformlar staking'i erken bozmaya izin veriyor olabilir. Ancak bu durumda da tabii ki kazancınızdan olur. Bunların dışında staking için varlıklarınızı bir kripto para cüzdanına aktarmanız gereklidir. Bu cüzdanların hacklenmesi veya çalınması varlıklarınızın kaybına neden olabilir. Bu yüzden staking yapacağınız platform ve kazanç risk hesaplaması çok güzel şekilde yapılmalıdır. Umuyoruz ki bu video sizler için bilgilendirici olmuştur. Haftaya tekrardan yeni bir video ile görüşmek üzere.